Herkese selamlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde gene ateş rününü oynuyorum. Ateş rününe bayıldım. Tam benlik bir rün olduğunu anladım. Anladığım vakitte girmeye başladım. Silah bulamadım yukarıda. Burada ne bulmuşum? Akrep bulmuşum. Akrep fena bir başlangıç değil ama silahsızlıktan iyidir. Bu arada üstümüzde insancıklar var. Pompalıyı alıp pompalamak istiyorum. DBS. Çare DBS'miş. Onu öğrendik. Çok güzel oldu. Harika oldu. Şimdi bitti bunlar. Bitti. Bittiniz yani. Çıkabilirsiniz şu an oyundan. Şu an oyundan çıkabilirsiniz. Ha, bir dakika. Burada bir sürü insancıklar var. Bunu salalım. Ateş ürününü bastım. Bak bir de orada yatıyor. Bak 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 bak. Bak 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 nasıl yanıyor. Biri umarım gelmiyordur. Geliyorsa ölmüşüzdür. Şu an tamam. Hadi reloadlasın bitsin şu muhabbet. Nerede lan bu? Korktum. O kili ben almak. O kili ben aldım. Çok güzel. Diğer arkadaş nerede? Neredesin lan sen? Şş. Deli yürek. Burada biri var. Sen La la la. Üf üf. Lan bot bekle şu an zaten canım burnumda. Bekle. Bekle. Üf, ne fight'tı be. Ne fight'tı. Elim ayağım birbirine girdi. Bir mermi kaldı. Sanırım burada daha fazla insan kaldı mı? Kaldıysa pompalayacağım hemen. Üstünde tam lan. Neredesiniz lan? Bastım ateşi, girdim savaşa. Ne oluyor lan? Sen öl artık. Ölün lan. Ha biri geliyor.
Lan dayı sen miydin ya? Sen miydin dayı? Evet, bir yerden daha ateş sesleri alıyorum. Bu adamlardaki M4'ü alacağım. Burada lag falan girdi bu arada. Şunları ver bir. Ver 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 ver. Aha ses. Lan şerefsiz. Nereye gidiyorsun lan? Şerefsiz. Benden kaçabileceğini mi zannettin lan? Gel lan buraya. Ver lan üstündeki emanetleri. Ya paran ya loot'un koçum. Ani hareket yapma deşeriz. Burada bir insancıklar var burada. Nerede bu insancıklar lan? Doğru. Burada birileri var. Aha gördüm. Burada bir şey diyeyim mi? Burada da birileri var. Orada nereye gideceğimi şaşırdım şu an. Bence drop'a gitmeliyim. Drop da bu taraflarda bir yerdeydi. Aha. Ne yapıyorsunuz lan siz? Ateşi bastım. Ne yapıyorsun lan sen? Yan lan. Evet, bunlara biraz genişten alarak ateş efektini vereceğim. Evet, şurada bir insancık daha gördüm. Ama kaçtı sanırım. Burada biri kaldı mı? Biri daha geliyor. Gelsin, hoş gelsin, sefa gelsin diyorum. Şu eve bir girmem lazım, atmam lazım kendimi. Yoksa çok sıkıntıya gireceğim. Dayı peki o drop'u size yar etmememe ne diyorsunuz? O drop'u size aldırmayacağıma ne diyorsunuz? Pusmuş bir de. Pusmuş bir de yere. Şurada birinin daha var. Çık hadi oradan. Adam nereye gitti lan öyle? Benim kimsecikler gelmeden o drop'u bir tık almam lazım. Umarız burada bir yerde pusmuyorsunuzdur. Çok üzülürüm yoksa. Çok güzel, harika. Adam lootuna bakmam lazım. Mermi ihtiyacım var bir tık. Aha gördüm. Ne yapıyorsun lan sen? Bırak. Tuş takıldı.
Ölün lan. Mermi bitmeseydi ölmüştünüz. Mermi bitmeseydi ölmüştünüz. Bu arada tuş takıldı. Bir tık şey oldu. Tırt oldu. Şeyleri bitsin de yok edeceğim onları. Şeyleri bitsin yok edeceğim. Duvarları bitsin. Hadi bit duvarları. Rüzgarları bit. Hadi. Bitmesi lazım şu an. Yoksa leş. Aha. Şimdi ananızı laciverte boyadım. İt oğlu itler. Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum öldün ki sen. Öldünüz. Hiçbir şey yapamıyor. Ne o ne? Beni duvardayken vurabiliyor mu? Ne? Beni duvardayken vurabiliyor mu? Evet, her gün yeni bir şey öğreniyoruz. Bu bölümde bir şey öğrenmemiz bizim ölümümüze neden oldu. <laughs> Bir sonraki maçlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.